Müştemilata gitmiş olabilir mi? Cüneyt'in yanına mı gitti şimdi bu kız? Eyvahlar olsun.
Filiz?
Çok acele gitmem gerekti. Bir konuşamadık seninle. Dün akşam niye aramadın beni? Ya bütün gece senden mesaj bekledim, aramanı bekledim ama ses çıkmadı.
Ne demek bu şimdi? O mesajlar neydi peki? E sen niye aramadın beni?
E ben bütün gün Tuğba'nın yanındaydım. Fırsatım olmadı ki. Neyse, benim hemen eve gitmem lazım. Akşam konuşalım. Ama beni habersiz bırakma lütfen. Bahçede olduğunu bilsem bile. Tamam mı?
Ee, o mesajları kim attı bana o zaman? Filiz'in atmadığı ortada. Kim yazdı bunları bana?
Filiz? Neredeydin? Cevap vermeyecek misin?
E, dolaştım da anneanne. Sıkıldım evde.
Kerim'le konuşayım da yarın şirkette hemen işe başla. Evde çok kapalı kaldın.
Tamam.
Hadi gel.
Buyur evladım.
Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Buyur çocuğum.
Sağ olun.
Afiyet olsun. Demek Selda'nın kızısın ha?
Evet. Ha. Cem. Nişanlım.
Beni nasıl bulduğunu anlatacak mısın?
Ben dışarıdayım Tuğba.
Tamam Cem.
Yo yo lütfen siz rahatsız olmayın.
Peki evladım. Çok efendi bir çocuğa benziyor.
Çok iyidir.
Beni nasıl bulduğunu anlatacak mısın?
Aslında birkaç ay öncesine kadar yaşadığından haberim yoktu anneanne. Ta ki Zehra adlı bir kadın evimize gelene kadar.